Evet, herkese merhabalar. Bugün çok alakasız bir köşeden, bir böyle küçük sehpanın üzerinden bir açılım yapmak istedim. Kahvem de burada. Sizler de bir çay kahve ne içerseniz alın gelin konuşalım. Bugün aslında hayatında yeni bir aşk isteyen, yeni bir soluk isteyen arkadaşlarım için bir açılım yapmak içimden geldi. Burada yine tek bir deste üzerinden gidelim istiyorum. İkiye bölmek istemiyorum kolektif enerjiyi. Yine tabii ki benim enerjime rezone, beni gerçekten böyle hissedebilen arkadaşlarım için şu an halihazırda soruyorum. Önünüze yeni biri çıkar mı? Çıkarsa bu kişi nasıl biri? Bize bir uyarısı vesaire varsa destelerin yine bunları da görelim istiyorum. Yeni bir aşk var mı? Yeni bir aşk var mı? Şimdi yeni bir aşk var mı? Tılsım Kraliçesi ve makas. Şimdi tabii biliyorsunuz kartları yorumlarken biraz varyasyonlu çeşitlendirerek de anlatmaya çalışıyorum. Bir takım durumları da örneklendiriyorum. Yine öyle gidelim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Eğer halihazırda böyle bir şekilde bırakmadığınız, bir şekilde elinizde tutmaya çalıştığınız birileri vardı ise yakın geçmişte ve özellikle hani şu an enerjilerinde artık hayatınızda daha kararlı ve daha ne istediğini bilen bir tarafa doğru yönleneceğinizi düşünüyorum. Tamam mı? Daha net olarak, daha keskin, isteğini ve istemediğini, ne istediğini ve ne istemediğini bilen bir enerji açığa çıkacak burada sizin için. Burada tabii ki kart bana aslında şunu söylüyor. Evet, istediğini elde edeceksin. Ama burada ikilemlerini bitirdiğin anda böyle bir enerjiye açılacaksın. Bu bir. Evet, biri var mı? Birisi gelebilir mi? Gelirse nasıl biri diye sorduk ya. Evet, şimdi dikkat tabii etmemiz gereken bir kartla geldi. Biraz böyle hava elementi var tabii burada. İşte bir terazi, kova, ikizler enerjisi bu kişi taşıyor olabilir. Yükselen burcu yine aynı şekilde böyle olabilir.
Bu kişi biraz kendini maskeleyen, biraz kendini farklı gösteren, kapatan biri olabilir. Yani böyle çok dışarıdan ben açıkçası hava enerjisi de olduğu için çok böyle neşeli, pozitif ya da çok romantik, aa bu çocuk falan ya da bu kız çok romantik gözüküyor diyeceğiniz bir tip değil de sanki aksine böyle biraz daha kendi rengini pek belli etmeyen bir kişiymiş gibi bu kişiyi algılayacağınızı düşünüyorum. Yani burada böyle bir insanın ortaya çıkışı mümkün. Evet. Şimdi bakın bu güzel, bu güzel. Bu destedeki ekstra kartlardan biri bu. Hayallerden bizim aslında tezahür ettirdiklerimizden bahsediyor. Şimdi burada bir zeytin dalı var. Burada gerçekten küs olan biri var, yani küs olduğunuz biri var ise hayatınızda, artık eski partner de olabilir bu ama bir barışma ihtimalini bize veriyor. Bunu aklınızda tutun bazılarınız için ama genel enerjiye bakarsam evet burada hoşunuza gidecek, gerçekten sizin hayallerinize ve isteklerinize uygun bir kimseyle yollarınızı birleştirme kararı alabilirmişsiniz gibi duruyor arkadaşlar. Buradaki kişi aslında burada geldi zaten. Biraz dediğim gibi o kişiyi aslında belki çok yargılamadan bakmak, ölçmek ve biçmek lazım. Çünkü bu kişinin ben hani buradaki maske kartında kötü bir enerji almadım. Sadece kişinin duygularını çok açamamakla ilgili bir problemi olabilir. Yani böyle çok yazışırsınız, görüşürsünüz. Burada çok böyle ay acaba benden hoşlanıyor mu, hoşlanmıyor mu gibi hani sizi ikileme düşürebilir. Ama bu aslında sizden hoşlanmadığı anlamına gelmeyecek bir tipten bahsediyorum. Evet. Bakın burada önemli bir yine mesaj var. Burada şimdi bir takım bu kişiyle ilgili belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Buradaki belirsizlikler sizin de kendi duygularınıza dair olacak belirsizlikler. Yani işte ben bu kişiyle bir yola çıkmalı mıyım? Veya bir mevcut eski partner de olabilir. Buradaki zeytin dalından sebep söylüyorum. Bazılarınız için de böyle ilerler bu senaryo muhtemelen. Acaba işte ben bu kişiyle yapabilir miyim? Duygularınız birazcık karışabilir. Biraz kendinizi arada hissedebilirsiniz. Ama burada önemli olan şey, bakın en başında geldi zaten. Kendi duygularınızın farkında olarak, gerçekten net olarak ben ne istiyorum, bu insandan ne bekliyorum, bir ilişkiden ne bekliyorumu netleştirerek bütün bu yollara çıkmanız ve buradaki pusula kartıyla da yönünüzü daha net bir şekilde belirleme ihtiyacınız ortaya çıkacaktır.
Güneş kartı geldi. Son kart çok güzel. Ah, çok güzel geldi. Çok sevindim. Bakın. Burada özellikle Ağustos ayına dikkat edelim, tamam mı? Önümüzdeki süreçte en yakın Temmuz ayındayız. Ağustos 1-1,5 aylık süreçte köklü ve sağlam bir ilişki, sağlıklı, daha huzurlu bir dönemin gelişi, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler. Evet, burada böyle bir şey olacak umarım. Ama sizin ciddi manada kendinize şunu söyleyeceksiniz. Ben ne istiyorum? Bunu lütfen bir defter alın, yazın, tamam mı? Bir defter alın, yazın. Ben nasıl birini istiyorum? Ben nasıl birini bekliyorum? Hangi özellikler? Yani üç özellik belirleyin mesela ve sorun kendinize. Deyin ki yani bu kişide olmazsa olmaz o üç özellik ne? Çok önemli çünkü olmadığı zaman da olmuyor. Şimdi şöyle iki kart çekeceğim. İki grup ayıracağım. Bu birinci grubun kartı. Bu ikinci grubun kartı. Şöyle istedim. Hani şimdi burada bize bir kişi geldi zaten. Anlatmaya da çalıştım ama bir de şöyle birer ufak deste hazırlıyorum. Ve ilk destemiz bu. Şöyle ikinci destem de şu şekilde. Yerim de pek rahat değil ama şöyle terliğim bile çıkıyor vallahi yandan. Bu sefer de koltukta otururken yapmak istedim. Şimdi bu kartları şu yüzden seçtim. Hani böyle bir potansiyeli veriyor deste. Biraz daha spesifik olarak bize bu kişi hakkında bilgi vermesi için çektim. Hemen bakalım. İlk deste için, ilk desteği seçenlerin hayatına girme potansiyeli olan kişiyle ilgili bilgi istiyorum. Arkadaşlar güzel. Şimdi bu kişi biraz hızlı aslında hareket eden bir kişi. Özellikle burada da ateş enerjisi var. Koç, aslan, yay enerjisinde olabilir. Ama gerçekten böyle bir güven verecektir bu kişi. Böyle çok sizin en azından seçtiğiniz bu kişi ve enerjinize uyumlu olan bu kişi. Hani böyle çok salya sümük tipler vardır ya, işte ben seni çok seviyorum canım cicim, böyle ilk günden böyle konuşan insanlara da bu arada çok kanmamanızı tavsiye ederim ayrıca. Ama bu kişinin böyle sağlam, karakterli, oturaklı bir tavrı var. Ama aynı zamanda en başında o kendini maskelemesi dikkatinizi çekebilir. Fakat sonrasında kendini daha çok açıp kendini daha çok size göstereceğini düşünüyorum. Gayet sıcak, gayet atik şekilde davranacağını tahminliyorum bu kartlarla. Peki diğer arkadaşlarım için bunu da şöyle artık ayırayım.
Güzel. Şimdi bu kişinin sizden yaşça küçük olma olasılığını veriyor. Bazılarınız için tabii ama özellikle böyle özgür ruhlu bir kişi bu. Biraz başına buyruk olabilir ama tatlı bir kişi. Hatta yani sizi şöyle şaşırtacak olabilir. Aa evet ya, çok ciddi duruyordu ama hiç öyle biri değilmiş. Halbuki çok da neşeliymiş, çok da eğlenceliymiş diyeceğiniz tarzda bir kimse olması çok mümkün. Duygularını gösterebilen, gerçekten sevdiği zaman çok böyle her şeyi sanki sıfırdan yaşıyormuş gibi, sanki daha önce hiç sevmemiş gibi hevesli diyebilirim. Hevesli şekilde yaklaşan bir kişiden bahsedebiliriz. Gayet tatlı ikisi de ve böyle bir potansiyel var. Benim bugün bu kanalı takip edip videomu açan arkadaşlarım için. Umuyorum çok güzel şeyler olur hayatınızda. Yalnızsanız ve bir eş istiyorsanız yanınıza güzel kartlar çıktı. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.